Maalesef ülkemiz ve ormanlarımız sahipsiz. Çok net ifade ediyorum. Ama her bir hadiseden sonra insanlarımız hayatlarını kaybediyor. Çok şaşalı kelimelerle, cümlelerle şehitlerimiz diye tabir ediliyor. Başın sağ olsun, Eskişehir'in başı sağ olsun gibi cümleler kullanılıyor. Ben öteden beri bunu ifade ettim. Türkiye'de çok ivedi olarak Doğal Afetler Bakanlığı mutlaka kurulmalıdır. Bu bakanlık 3 konuda çalışmalı. Yangın, deprem ve sel felaketiyle ilgili. Bu konuda mutlaka çok etkin bir çalışma yapılmalıdır. Ben tabii hep ifade ediyorum, tedbirler yeterli değil. Orman yangınlarında çalışan işçiler tecrübesiz ve kadro yetersiz. Ama ülkenin en önemli doğal kaynaklarından biri olan ormanların bu şekilde heba olması gerçekten ülkemizin iklimi açısından da geleceği açısından çok tehlikelidir. Bence tabii Türkiye'de bir istifa müessesesi olmalıdır. Olmalıdır da, buna ihtiyaç var. Tarım ve Orman Bakanı mutlaka istifa etmelidir. Bu konuda gerçekten bu işi bilen, bu işte sahada çalışabilecek tecrübeli insanlara ihtiyaç var. Ben daha önce de ifade etmiştim. Bugün Tarım ve Orman Bakanlığı bünyesinde 140 bin tane çalışan insan var. Çok büyük bir rakam, bir ordu aslında. Bu insanların bence sahada çalışması lazım. Eskişehir yerelinde özellikle Seyitgazi'de meydana gelen yangından ötürü hayatını kaybeden tüm insanlara, canlara ben Allah'tan rahmet diliyorum. Tabii ailelere başsağlığı diliyorum. Ateş düştüğü yeri yakar. Bir kişinin işte 10 gün önce evlenmiş olması, artı 2 ay önce işe başlaması anlatılıyor ama bence o ailenin yaşadığı acı çok önemli. Bunu laflarla ifade etmek çok kolay ama esasen ateş demin de ifade ettim, düştüğü yeri yakıyor. Mutlaka buna yönelik tedbirler alınmalıdır. Ben bunu söylüyorum. Madem Türkiye'mizde ciddi %30 oranda, yani yüz ölçümümüzün %30'u oranda ormanla kaplı alanlarımız var. Buna yönelik ciddi tedbirler alınabilir. Daha önce bir İçişleri Bakanımız biz teröristlerin ayakkabı numarasını dahi biliyoruz ifadesini kullanmıştı. Dolayısıyla bu ormanlardan da teknolojiden istifade ederek mutlaka gözetleme noktaları zaten var İHA'larla. Bence orada bir ormanda herhangi bir yerde duman ya da yangın çıkma ihtimali olduğu zaman uçaklarla müdahale edilmelidir. Dolayısıyla yangın söndürme konusunda uçak filomuzun yetersiz olmadığını ifade edebiliriz.
Ama ötesinde de gerçekten yeraltı sularımız, kaynaklarımız da çok bilinçli kullanılmadığı için de heba ediliyor. Bence şu an Türkiye'nin ormansızlaşması Türkiye'nin geleceği açısından çok büyük bir tehlikedir. Öbür taraftan maden yasasıyla birlikte ormanlarımız bilinçli olarak da yok ediliyor. Burada bir tezat var. Ben açıkçası burada Saadet Partisi İl Başkanı olarak burada bir çağrıda bulunuyorum. Bu ülke iyi yönetilmelidir. Cumhurbaşkanı hükümet sisteminin artık bu ülkeyi yönetemediği net olarak ortaya çıkmıştır. Dolayısıyla her bir hadiseden sonra kalkıp beyanlarda bulunmak, şehit ailelerini yani onları arayarak başsağlığı dilemek, evet insani bir duygudur ama neticede o canların, o kaybettiğimiz canların gerçekten hepimiz için, ülkemiz için çok kıymetli olduğunu bilelim. Ben meseleye bir şey açısından bakıyorum. İnsanların ölmesine sebep olmak kadar sorumluluk addeden bir cümle yoktur. Dolayısıyla bence ben kaç günden beri aslında takip ediyorum. Oraya gönderilen işçilerin çoğunun maalesef tecrübesi yok. Ayrıca da bir oksijen cihazı bile yok. Dolayısıyla burada bu konuyu çok önemsememiz lazım. Bence bir felaket, bir musibet, bir nasihattan daha iyidir deniliyor. Ben de bu söze katılıyorum ama hükümetin de bu konuda bir şeyler yapması lazım. Hükümeti de harekete geçirecek. Burada işte efendim bakanların, milletvekillerinin, bürokrasinin, il başkanının efendim işte yangın olan yere gidip görüntü vermeleri değildir. Bu tür yangınların çıkmaması için neler yapılmalıdır? Önceden tedbir alınmalıdır. Orman kadrosunda çalışan işçilerin sayısının çok yetersiz olduğu biliniyor. Dolayısıyla tasarruf tedbirleri burayla ilgili uygulanıyor ama bence Türkiye için önemlidir. Özellikle artık yağmurlar da yağmıyor, kuraklık da var. Hele hele bir ormansızlaştırma olduğu zaman da daha büyük sonuçlarla karşı karşıya gelebiliyoruz. Ben gündüz bir şey ifade etmiştim. Ben aynı zamanda suyla ilgili tecrübem var. Su mühendisiyim ama bu ülkede maalesef su kaynaklarımız doğru kullanılmıyor ve su yönetimi yok bu ülkede. Eğer siz bu yönetimi doğru yapmazsanız hepimiz yarın çok daha büyük sıkıntılarla karşı karşıya gelebiliriz diye düşünüyorum. Efendim teşekkür ediyorum. Ben de tabii hemen böyle bir bilgi aldıktan sonra genel merkezimizi aradık. Tabii biliyorsunuz Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde grup kurma sayısı 20 milletvekilidir. Bizim burada tabii 21 şu an 21 sıkıntılı bir rakam değil ama çok sağlam kaynaklardan aldığım bilgiye göre şu an 3-4 tane milletvekiliyle görüşülüyor. Dolayısıyla herhangi bir sıkıntımız yok. Biz bu Yeni Yol grubu meclisteki çalışmalarını sürdürecek. Türkiye'nin de buna ihtiyacı var. Ama bunu kabul etmek lazım.
Bu yeni anayasa değişikliği, Türkiye'nin yeni süreciyle ilgili maalesef bir operasyon yapılıyor partiler üzerinde. Bence Saadet Partisi burada çok direnç gösteriyor. Dolayısıyla Saadet Partimizin bu direnci hem Gelecek hem DEVA'daki şu an duyarlı milletvekillerinin bu dönemde birlikte çalışmamızın gerektiğini ortaya koyuyorlar. Dolayısıyla buna ihtiyaç var. Ben bunun çok bir operasyon olduğunu düşünüyorum. Dolayısıyla Türkiye'de en güçlü muhalefeti çok net ifade ediyorum. Şu an mecliste Saadet Partisi yapıyor. Ha, bunu söylerken birinci muhalefet partimiz Cumhuriyet Halk Partisi. Bunu ben onun dışında tutarak söylüyorum ama Türkiye'nin AK Parti'nin çok etkilendiği muhalefet anlayışını Saadet Partisi Gelecek ve DEVA'nı oluşturdu. Yeni Yol grubu yaptığı için bir özel bilgi ifade edeyim. Yani burada Sayın Cumhurbaşkanı Cumhuriyet Halk Partisi'nin mecliste ne konuştuğunu hiç önemsemiyor. Ama Yeni Yol grubu eğer bir şeyi, bir konu gündeme getiriyorsa bunu çok önemsiyor ve buna göre tedbirler geliştiriyorlar. Bence bu grubun devam etmesi Türkiye için gereklidir. Dolayısıyla böyle bir ahlaki olmayan operasyonların da yapılmaması lazım diyorum. Bir operasyon var burada. Yani bizim daha önce de ifade ettiğimiz gibi biz Saadet Partililer olarak mevcut Erbakan hocamızın da ifade ettiği gibi sivil, demokratik, insan haklarını önceleyen, herkesin kendi tarifini içine bulabildiği özgürlükçü bir anayasadan yanayız. Yani bakın ben söylediğim şey belki 10 maddeden müteşekkildir. Ve bu Türkiye'nin ihtiyacını karşılar. Sivil, demokratik, insan haklarını önceleyen, herkesin kendi tarifini içine bulabildiği özgürlükçü bir anayasa. Bunu istiyoruz. Bizim bu çalışmalarda istediğimiz şey bu. Bu 4 tane, 5 tane temel ilkeyi ortaya koyabilecek argümanları biz ifade edeceğiz. Yoksa anayasa şu an var ama bugün anayasa uygulanmıyor. Dolayısıyla Türkiye'nin ihtiyacı olan anayasa bu özelliklere sahip olmalıdır. Eğer bu özelliklere sahip bir anayasa yapılabilecekse dolayısıyla Türkiye'nin geleceği için iyi olur. Yoksa başka amaçlar için bir anayasa değişikliği düşünüyorsa biz burada yokuz.